Gitme, gitme ey yolcu. Beraber oturup ağlaşalım. Elemim bir yüreğin kârı değil paylaşalım. Ne yapıp yesimi kahreyleyeyim bilmem ki. Öyle dehşetli, muhitimde dönen matem ki. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan? Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu. Nereden başladı yükselmeye bak, bak nerede ucu. Bu ne hicranı müebbet, bu ne hüsranı mübin. Ezilir ruhi sema, parçalanır kalbi zemin. Azıcık, azıcık kurcala şu toprakları, seyret ne çıkar. Dipçik altında ezilmiş, parçalanmış kafalar. Bereden rengi hüviyetleri uçmuş yüzler. Kim bilir, kim bilir hangi şenaatle oyulmuş gözler. Teki binlerce kesik gövdeye ait kümeler. Saç, kulak, el, çene, parmak, bütün enkazı beşer. Bakalım yavrusu uğrar mı deyip karnından canavarlar gibi şişlerde kızarmış nice can. Müslümanlıkları bir çarelerin öyle büyük, öyle büyük bir cinayet ki cezalar ona nispetle küçük. Ey bu toprakta birer naşı perişan bırakıp yükselen mevki bir ervah. Sakın arza bakıp sanmayın. Şevki şehadetle coşan bir kan var. Bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş can var. Bakmayın, bakmayın hem tükürün çehreyi murdarımıza. Tükürün, belki biraz duygu gelir ağrımıza. Tükürün cephe-i lakaydına şarkın tükürün. Kuşkulansın görelim gayreti halkın tükürün. Tükürün milleti alçak çavuran darbelere. Tükürün onlara alkış dağıtan kahvelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne. Tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Medeniyet denilen maskara mahluku görün. Tükürün maskeli vicdanını asrın, tükürün. Hele ilanı zamanında şu melul harbin. Bize efkar umumiyesi lazım garbın. O da Allah'ı bırakmakla olur herzesine. Halka iman gibi telkin ile dinin sesini susturan aptalın idrakine bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığım üstümde bugün. Bana vahdet gibi bir yar müsait lazım. Artık ey yolcu bırak. Bırak ben yalnız ağlayayım. Ben yalnız ağlayayım.